Tabii Trabzon'da aslında konuşulacak çok fazla konu var da tabii tek başına insan konuştuğunda daldan dala atlamak zorunda kalıyor. Az önce dedik ki işte Perşembe günü İYİ Parti Genel Başkanı ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Trabzon'a gelip Gümüşhane'ye gelecek. Eski Gümüşhane Belediye Başkanı Covid'den vefat eden belediye başkanı adına İstanbul Büyükşehir'in yaptırdığı bir kültür sanat merkezinin açılışına katılacak. Aslında Meral Akşener'le Ekrem İmamoğlu'nun birlikte Trabzon'a gelmeleri ve burada bir açılış yapmaları Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda altılı masada bir tartışma da yaratabilir önümüzdeki süreçte. Yani şu anda her ne kadar Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı aday değiliz, Cumhurbaşkanı aday değiliz söylemlerinde bulunmalarına rağmen şu anda özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu görünen o ki potansiyel Cumhurbaşkanı adaylarından biri. Bu gezide zaten Ekrem Bey buraya geldikten ertesi günde şeye gidecek, Sivas'a gidecek. Sivas Divriği'de bir açılışa katılacak. Bundan böyle önümüzdeki süreçte Ekrem Bey hafta sonları yine Anadolu'da bu tür açılışlarda boy göstermeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Bu da Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda geri çekilmediğini düşünenlerden biriyim. O bağlamda Perşembe günkü bu Trabzon'a iki liderin, yani bir belediye başkanı ve Meral Hanım'ın Trabzon'a birlikte gelmeleri, Gümüşhane'de açılış yapmaları o bağlamda çok önemli. İyi takip edilmesi gerekir diye düşünüyorum.